İnne evliya Allah. Muhakkak ki Allah'ın dostları la havfun aleyhim. Onlarda korku yoktur. Dünya hayatıyla alakalı çok endişe ve korkularımız var. Yani hayatımız gerçekten çekilmez bir durumda. Niye? Çünkü korkularımız çok. Mesela Efendi Hazretlerimiz bir gün mahkemeye çıkıyor. Mahkemede hakime hanım ona diyor ki işte Mahmud Usta Osmanoğlu, sen diyor idamla yargılanıyorsun, müebbet hapisle yargılanıyorsun. Söyleyeceğin son bir söz var mı? Şimdi herkes gözlerini kapatıp bir düşünsün. O mahkeme salonundasınız. Hakim size bu ifadeyi yöneltti. Dedi ki idamla yargılanıyorsunuz. Var mı bir diyeceğiniz? Ne deriz acaba biz? Neler diyebiliriz? Ya ne var? Hani suç nerede? Delil nerede? Yani nasıl oldu? Elimiz ayağımıza karışır. İki kelamı bir araya getiremeyiz. Efendi Hazretlerimiz ne buyuruyor? Hakime hanım diyor ki kızım diyor senin burada erkeklerin içinde çalışman İslam'a uygun değil. Bu kadar mı? Yok. Devam. Diyor ki gel diyor seni diyor alalım diyor. Bir kız medresesine yerleştirelim. Orada oku, ne güzel hoca hanım olursun sen diyor. Bakın ne acayip bir örnek. Burada zerre kadar bir korku yok Efendi Hazretlerinde. Ve netice ne oldu? O hakime hanım geldi, gerçekten medreseye girdi, okudu, çarşaf giydi. Şimdi Fatih'te medreseleri var. Kız medreseleri, hakime annenin medreseleri diye.